Üf ya. Ben oynayamam bu oyunu. Yok yok. Vallahi billahi oynayamam ben bu oyunu. Abi yok vallahi ya kovulurum siteden, evimden olmayayım ya. Çok güzel evde oturuyorum, aile eviydi eski. Yok. Bakamıyorum oğlum ya. Saçlar falan şey değil mi? Ben konuşmadım ki abi doktorumla ya. Belki de yani böyle şey yaşamamak lazım. Dikkat. Bu adam ölüydü zaten. Bana... Ben amına koyacağım ya. Ya kanka ya. Ben sigara içiyorum abi. Sikerim böyle işi ya. Tamam sakin olalım abi. Sakin. Arda Kural değil mi? Oo, la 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 la. Tamam şu an o kadar korkutucu değil. Ama can... Orospu çocuğu ya. Orospu çocuğu ya. Burada çıktığım yer vardı. Mutfaktan. Ah tamam. Bitti. Kaçma kovalama. Senin gibisini sev.
Rusiyada olanlar çıxın dərhal oradan. Putinin.
Ananızı s**eyim yeter, oyun bitsin artık ya. Ana Beckenbauer. Abi. Ya direkt koşarak oynamak daha mantıklı. Ananı sikeyim, ben bunu oynayamam abi ya. Vallahi billahi. Daha dakika bir gol bir ya. Böyle olmaz abi vallahi. Kafeteryaya git diyordu. Ya şu, biliyoruz zaten de. Ya yine mi aynı yerde ama? Abi burada değilim vallahi billahi yokum ben. Hoppa çıkalım glitch'e sokalım seni. <laughs> İşe yaradı lan. Blok. Ama ne, ne yapacağım ki mesela? Ben şimdi nereye saklanayım ki abi? Anayın. Ha ha. Nereye gidiyor? Oh. Step'e vurama. Bak bok oldu. Gittiğin yeri hatırla. Ya bu kadınlar koğuşunda ne kadar var diyor.